Yoksa siz hala stick güneş koruyucuların sadece güneşten koruduğunu mu sanıyordunuz? Bu ürünü kullandıktan sonra tüm fikirleriniz değişecek. By Wishtrend'in bu stick güneş koruyucusu, ki buna çok şaşıracaksınız, gözenekleri blurluyor ve cildi matlaştırıyor. Benim bir stick güneş koruyucusunda aradığım özelliklerden bir tanesi bu yaz sıcaklarında beni terletmemesi ve cildime makyaj yaptığımda yüzümde soyulmaması. Bu ürün hiçbir şekilde cildinizde soyulmuyor. Sürerken bazı stick güneş koruyucuları yağlı yağlı hissettirdiği için rahatsız edebiliyor. Ama bu stick güneş koruyucusu bulut kadar hafif olduğu için varlığını hissetmiyorsunuz. Şimdi sizlerin huzurunda bu ürünü bir teste sokmak istiyorum. Bozulmaya oldukça müsait krem allığımı uyguluyorum. Krem allığımı uyguladım geldim. Bakalım makyajımı kaldıracak mı? Makyajım stick güneş koruyucumun üstüne transfer olmadı. Çünkü bu stick güneş koruyucusu makyaj bazı görevi de görüyor. Makyajımızın üstüne uyguladık. Nasıl temizleyeceğiz Melisa dersen? Kullandıktan sonra peçetenin üzerine şöyle bir iki kez sürttükten sonra tekrar tekrar kullanabilirsin. By Wishtrend'in bu gözenek görünümünü blurlayan stick güneş kremini ben çok beğendim. Çünkü benim tüm sorunlarımı aslında tek başına çözebilen ürünlerden bir tanesi. Ben bu ürün hakkında kendime bilirkişi ilan ettiğim için tüm sorularınızı yorumlarda alabilirim. Siz bu ürünü merak ettiniz mi? Denemek ister miydiniz? Yorumlarda buluşalım.